Benim adım Melek devam ediyor. Sinema Yerli TV 7 yaş ve üzeri şiddet korku olumsuz örnek oluşturabilecek arkadaşlar. Benim adım Melek'ten gelecek hafta. Giydikmiş gibi lütufla uzattığınız yeri istemiyoruz. Buna da emanete sahipçe bak diyebiliyorlar. Ben Ömer'i seviyorum anladın mı? Aldan da. Anlarım bana suçlu hayatın umurunda değil. Siz biz yok artık. Ben sana geldim. Kerem. Milletin derdine düştünüz. <laughs> Bitti işte. Çocuklarımla ilgili kararı ben veririm. Beni hiçe Defne ile ben nişanlanıyoruz da etrafında çok dolanma. var. Defne'nin adını ağzına alma lan! <laughs> Al bakalım kapatalım. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Aç olsun toprağa gir. Öğrenciye Benim adım Melek. Yepyeni bölümüyle 24 Ocak Çarşamba akşamı saat 20'de Sinema Yerli TV'de.